Değerli dinleyenlerimiz, derginin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde Doçent Doktor Mustafa Canlı imzalı En Güzel İsimler O'nundur, Allah Celle Celaluhu başlıklı yazıyı paylaşacağız. Bir hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah'ın 100'den bir eksik 99 ismi vardır. Kim bu isimleri öğrenip gereğiyle amel ederek sayarsa cennete girer. Bir mesaj. Rabbimizin güzel isimlerini öğrenelim, dilimizde zikredelim, kalbimizde hissedelim, hayatımıza da o isimlerin tecellilerini yansıtalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. En güzel isimler O'nundur. Allah Celle Celaluhu, kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Er-Rahman Celle Celaluhu, dünyada bütün mahlukatına karşı merhamet sahibidir. Er-Rahim Celle Celaluhu, ahirette sadece müminlere merhamet eder. El-Melik Celle Celaluhu, mülkün bütün mevcut olan şeylerin tek sahibidir. El-Kuddüs Celle Celaluhu, her türlü eksiklik ve kusurdan münezzehtir. Bütün kemal sıfatları kendi zatında toplayandır. Es-Selam Celle Celaluhu, her türlü eksiklikten salim olup mahlukatını selamete ulaştırandır. El-Mü'min Celle Celaluhu, emniyet ve güven veren, koruyan, gözetendir. El-Müheymin Celle Celaluhu, her şeyi görüp gözeten, koruyandır. Mahlukatının yaptıklarından haberdar olandır. El-Aziz Celle Celaluhu, İzzet sahibidir. Dengi ve benzeri bulunmayacak şekilde üstün olandır. Mağlup edilmesi mümkün olmayandır. El-Cebbar Celle Celaluhu, azamet ve kudret sahibidir. Dilediğini yapar ve yaptırır. El-Mütekebbir Celle Celaluhu, azamet ve yüceliğinde eşi ve benzeri olmayandır. El-Halık Celle Celaluhu, her şeyi yoktan var eden, yarattığı her şeyin ayrıntılarını bilendir. El-Bari Celle Celaluhu, yarattığı her şeyi kusursuz ve ahenkli bir şekilde herhangi bir modele bağlı kalmadan yaratandır.
El-Musavvir Celle Celaluhu, varlıklara şekil verendir. Her varlığa ayrı bir şekil ve özellik verendir. Öyle ki bir insanın parmak izi bir başkasının parmak iziyle asla karışmaz. Her insanın kendine has bir parmak izi vardır. El-Gaffar Celle Celaluhu, mağfireti ve bağışlaması sonsuz olandır. O daima affedicidir. El-Kahhar Celle Celaluhu, yenilmeyendir. Her şeye istediğini yapacak surette yegane galip ve hakim olandır. El-Vehhab Celle Celaluhu, bağışı çok olan, bütün yarattıklarına karşılıksız nimetlerini ihsan edendir. Er-Rezzak Celle Celaluhu, yarattığı bütün mahlukatının rızkını verendir. Öyle ki o, toprak üstünde ve altında, havada ve denizde yaşayan tüm canlıların rızkını hiçbirini unutmadan verendir. El-Fettah Celle Celaluhu, her türlü sıkıntıları giderendir. O her müşkile çaredir. Kuluna manevi kapıları açandır. Kalplere inşirah lütfedendir. El-Alim Celle Celaluhu, küçük, büyük, gizli, açık, geçmiş, gelecek her şeyi hakkıyla bilendir. El-Kabit Celle Celaluhu, dilediğinin rızkını daraltır, dilediğince kullarının ruhlarını alır. El-Basıt Celle Celaluhu, dilediğinin rızkını genişletir, ruhları huzura erdirir. El-Hafid Celle Celaluhu, hak edenleri alçaltıp zillete düşürür. Er-Rafi' Celle Celaluhu, hak edenlere şeref verip yükseltir. El-Muiz Celle Celaluhu, dilediğine izzet ve şeref verir. El-Müzil Celle Celaluhu, dilediğini de zillete düşürüp rezil eder. Es-Semi' Celle Celaluhu, gizli, açık kainattaki her sesi işitir, duaları kabul eder. El-Basir Celle Celaluhu, gizli, açık her şeyi görür. El-Hakem Celle Celaluhu, mutlak hakim olandır, hikmet sahibidir. El-Adil Celle Celaluhu, mutlak adalet sahibidir. Kullarına asla zulmetmez, adil olmayı emreder.
El-Latif Celle Celaluhu, sonsuz lütuf ve kerem sahibidir. El-Habir Celle Celaluhu, mülkünde olup biten her şeyden haberdardır. El-Halim Celle Celaluhu, cezalandırma imkanına ve gücüne sahipken suçluların cezasını hemen vermez. O, hilm sahibidir. El-Azim Celle Celaluhu, pek azametli ve yücedir. El-Gafur Celle Celaluhu, kullarına karşı mağfireti bol, affedişi sonsuz olandır. Eşşekûr Celle Celaluhu, az bir ibadetin karşılığında çok sevap verendir. El-Ali Celle Celaluhu, her şeyin ötesinde ve üstünde olandır. Yüceler yücesidir. El-Kebir Celle Celaluhu, hiçbir kulun kavrayamayacağı kadar büyük ve ulu olandır. Büyüklükte onun bir benzeri yoktur. El-Hafiz Celle Celaluhu, koruyup gözetendir. El-Mukid Celle Celaluhu, mahlukatın azığını temin edendir. Bedenlerin ve ruhların açlığını giderendir. El-Hasib Celle Celaluhu, kulların hesabını en çok ve en hassas şekilde görendir. El-Celil Celle Celaluhu, celal ve azamet sahibidir. El-Kerim Celle Celaluhu, kerem ve ikramı sonsuzdur. Hiçbir karşılık beklemeden verir. Er-Rakib Celle Celaluhu, her şeyi denetimi altında tutan, gözetleyip denetleyendir. Kullarını murakabe altında tutandır. El-Mucib Celle Celaluhu, kullarının dilek ve dualarına karşılık veren, icabet edendir. El-Vasi' Celle Celaluhu, rahmeti geniş ve sonsuz olandır. Onun rahmeti, kudreti ve ilmi her şeyi kuşatır. El-Hakim Celle Celaluhu, bütün işleri yerli yerince ve eksiksiz yapar. O, hüküm ve hikmet sahibidir. El-Vedud Celle Celaluhu, sevgiyi yaratan, aşkıyla yanan kullarını seven, sevilmeye en layık olandır. El-Mecid Celle Celaluhu, şanı büyük, lütuf ve keremi çok olandır. El-Ba'id Celle Celaluhu, öldükten sonra tekrar diriltendir. Kullarına rehberlik edecek peygamberleri gönderendir.
Eş-Şehid Celle Celaluhu, hiçbir şey kendisine gizli kalmaz. O her şeye şahit olandır. El-Hak Celle Celaluhu, varlığı ve uluhiyeti hak ve gerçektir. El-Vekil Celle Celaluhu, işlerine kendisine bırakanın işlerini en iyi şekilde yapan, kendisine dayanılan ve güvenilendir. El-Kavi Celle Celaluhu, çok kuvvetli, tam bir kudret sahibidir. El-Metin Celle Celaluhu, son derece güçlü, sağlam ve kuvvetli olandır. El-Veli Celle Celaluhu, müminlere yardım eden ve yardımcı olandır. O, müminlerin yegane dostudur. El-Hamid Celle Celaluhu, bütün isim ve sıfatlarıyla övgüye layık, bütün varlığın diliyle övülendir. El-Muhsi Celle Celaluhu, sonsuz ilmiyle her şeyi kuşatan, yarattıklarını bütün ayrıntılarıyla bilendir. El-Mubdi Celle Celaluhu, mahlukatı ilk ve örneksiz yaratandır. El-Mu'id Celle Celaluhu, öldükten sonra tekrar diriltendir. El-Muhyi Celle Celaluhu, yarattıklarına hayat veren ve can veren, kalpleri dalaletten kurtarıp iman ve zikirle hayat verendir. El-Mümit Celle Celaluhu, ölümü yaratan, ecelleri geldiğinde canlıların canını alandır. El-Hayy Celle Celaluhu, ezeli ve ebedi olarak diri olandır. El-Kayyum Celle Celaluhu, her şeyin varlığı kendisine bağlı olan, gökleri ve yeri ayakta tutandır. El-Vacid Celle Celaluhu, her şeyi vücuda getirendir. Hiçbir şey kendisine gizli kalmaz. El-Macid Celle Celaluhu, kadri ve şanı yüce olandır. Keremi bol olandır. El-Vahid Celle Celaluhu, bir ve tek olandır. Zatında, işlerinde ve hükümlerinde onun asla şeriki ve dengi yoktur. Es-Samed Celle Celaluhu, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. El-Kadir Celle Celaluhu, her şeye gücü yeten, tanzim eden, planlayan ve takdir edendir. Dilediği şekilde dilediğini yapmaya gücü yetendir. El-Muktedir Celle Celaluhu, yarattıkları üzerinde dilediği gibi tasarruf eden, zerre kadar zorlanmayacak şekilde gücü yetendir. El-Mukaddim Celle Celaluhu, dilediğini öne geçirir. El-Müahhir Celle Celaluhu, dilediğini sona bırakır.
El-Evvel Celle Celaluhu, varlığının başlangıcı yoktur. O, ezeli olandır. El-Ahir Celle Celaluhu, varlığının sonu yoktur. Tüm varlıkların hayatı son bulsa da varlığı daimi olandır. El-Zahir Celle Celaluhu, varlığı ve birliği açık ve aşikar olandır. El-Batın Celle Celaluhu, mahiyetinin bilinmesi gizli olandır. O, idrak ve duygulardan aslını gizlemiştir. El-Vali Celle Celaluhu, bütün kainatı sevk ve idare edendir. El-Müteali Celle Celaluhu, her türlü noksanlıklardan uzak, son derece yüce ve aşkın olandır. El-Ber Celle Celaluhu, bütün iyilik ve güzelliklerin sahibidir. Et-Tevvab Celle Celaluhu, kendisine yönelen kullarının tövbelerini çokça kabul edendir. El-Muntakim Celle Celaluhu, suçluları gerektiği gibi cezalandıran, mağdurların intikamını alandır. El-Afu Celle Celaluhu, günahları bağışlayan ve affı bol olandır. Er-Rauf Celle Celaluhu, yarattıklarına karşı çok şefkatli, merhametli olandır. Malikel Mülk Celle Celaluhu, bütün mülkün, kainatın tek gerçek sahibidir. Zülcelali vel İkram Celle Celaluhu, azamet, yücelik ve kerem sahibidir. El-Muksit Celle Celaluhu, adaletle hükmeden, bütün işlerini yerli yerinde yapandır. El-Cami' Celle Celaluhu, bütün iyilik ve güzellikleri, övgüleri zatında toplayandır. O, kıyamet günü hesaba çekmek için mahlukatını bir araya toplar. El-Gani Celle Celaluhu, her şeyden müstağnidir, hiçbir şeye muhtaç değildir. El-Muğni Celle Celaluhu, kullarından dilediğini zengin kılandır. El-Mani' Celle Celaluhu, dilemediği şeylerin olmasına asla izin vermez. Et-Dar Celle Celaluhu, dilediğinde zarar ve elem verir. En-Nafi' Celle Celaluhu, dilediğinde fayda ve yarar verir. En-Nur Celle Celaluhu, varlığı nurlandıran, nurun kaynağı, gönülleri, alemleri nurlandırandır. El-Hadi Celle Celaluhu, kullarını hidayete erdiren, marifetullah yolunu öğretendir.
El-Bedi' Celle Celaluhu, bütün varlıkları eşi ve benzeri olmaksızın sanatkârane bir şekilde yaratandır. El-Bâkî Celle Celaluhu, ebedi olan, varlığının sonu olmayandır. El-Vârith Celle Celaluhu, her şeyin asıl sahibi olan, servetlerin geçici sahipleri ahirete intikal ettikten sonra da varlığı devam edecek olandır. El-Raşid Celle Celaluhu, irşad edicidir. İşlerini nizam ve hikmetle yürütendir. Es-Sabur Celle Celaluhu, çok sabırlı olandır. Günahkar kullarını cezalandırmakta acele etmeyen, tövbe etmesi için zaman tanıyandır. Yüce Rabbimizin burada zikredilen ve zikredilmeyen birçok güzel ismi vardır. En güzel isimler O'nundur. Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Onun pek çok güzel ismi vardır. Bu isimlerle O'na dua edin. Yine hadis-i şerifteki Allah'ın isimlerini sayma ifadesi, Esma-i Hüsna'nın anlamlarını bilme ve bu güzel isimlerin tecellilerine mazhar olarak Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaya çalışma anlamına gelmektedir. Buna göre Allah nasıl Rahim, Gafur, Sabursa, mümin de aynı şekilde merhametli, bağışlayıcı ve sabırlı olmalıdır. Öyleyse müminler olarak Rabbimizin güzel isimlerini dua ve zikirlerimiz arasına alalım ve bu isimlerin tecellilerine mazhar olmaya çalışalım. Böylece dilimiz O'nun zikriyle ıslak kalsın, kalplerimiz O'nun isimlerinin füyüzatıyla huzur bulsun. Hayatımızda O'nun isimlerinin tecellileriyle hayat bulsun. Ne mutlu Allah Teala'nın isimlerini öğrenip gereğiyle amel edenlere. Rabbimiz cümlemizi O'nun güzel isimlerini öğrenen ve bu isimlerin tecellilerine mazhar olanlardan eylesin. Amin. Kıymetli dinleyenlerimiz, derginin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde Doçent Doktor Mustafa Canlı imzalı En Güzel İsimler O'nundur, Allah Celle Celaluhu başlıklı yazıyı paylaştık bu akşam son olarak. Yüzakı Dergisi'nin Ocak 2023 sayısından paylaştık yazılarımızı değerli dinleyenlerimiz. Bir başka programda yeniden birlikte olabilmek, yeniden birlikte olabilmek.